Fatiha. Selamun aleyküm. Ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşahih Mestur ve la şallah. Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatı الصحبة والخير في الجمعية. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. El-mâde beytü'd-dâ ve himme râs-ı devâ. Sadaka Resulullah. Kema kal, kema kal. Mide insanların hastalığın yeridir, evidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Pehriz de ilaç, ilaçların başıdır. Yani onun için e, yemek yerken ne yediğine bakacaksın, e, ölçülü yiyeceksin. O ilaç olarak da ne dokunuyorsa ondan uzak duracaksın. Onu ya az yiyeceksin. Sana fazla, e, her şeyin fazlası zarardır. Azı karar, fazlası zarar derler. Onun için şimdi eskiden bu kadar yemek imkanı yoktu. İnsanlar bu kadar fazla bulamıyordu. Şimdi bulunca da hududu, sınır tanımıyor. Nefsi istedikçe yiyor. Günde normalde bir defa olması lazım. İki, hadi iki meşayihlerin sünnetidir. Üç normal insanlar üçten yetinmiyor insanlar. Bütün vakit e, yiyorlar. E, yediklerine de dikkat etmiyorlar. Şimdi gene diyorlar et şu kadar oldu pahalı, bu kadar şey oldu pahalı. Et yemek, yani bütün vakitte et yemek gerekmez. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemeklerin e, en e, seyyid-i ta'am lahm, e, yemeklerin en kıymetlisi, en şeyi ettir diyor ama bütün vakitte tabi et bulamaz insan.
Sebze de yiyecek. Allah Azze ve Celle'nin helal ettiği bize hepsinde şifa var. Her şeyden yemesi lazım. Şimdi tek şey millet alışmış bir şey yiyorlar, başka istemiyorlar. Sebze desen fazla yanaşan yok. İlla et olacak. Yani vücuda dengeleyecek şeyler olacak. Et de yiyecekse et az da o, yani fazla yemeye gerek yok. Sebzesinden, hububundan, her şeyden yemesi lazım insan. Eski insanlar her şeyden yemek yaparlardı. Çeşit vardı. Osmanlı sofrasında, sultanlar sofrasında elli çeşit olurmuş. Fazla da olur. En azından elli çeşit. Yani o da hepsi değişik değişik. Tabii şimdi o kadar insan yapamaz ama artık insanlar evde de yemek yapmaya üşeniyorlar. Dışarıdan getiriyorlar. Dışarıda da ne koydukları belli değil, ne yedikleri belli değil. Bir de bir hayli acayip şeyler çıkmış. Tadını daha iyi yapıyor diye ve maddeler koyuyorlar. O maddeler insanın vücudunu zehirliyor. İçindeki organları mahvediyor. İçecek desen o bin beter. Onun için bu hastalığın yeri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem midedir diyor. Ona ne koyduğunu, ne ettiğini dikkat et. Tatlı bir şey, yani güzel güzel yiyoruz, güzel tadı diye her şey miktarıyla ölçülü yemek lazım. Elinizden geldiği kadar evdeki yemeklerden yesin çoluk çocuk. Onlara hem fayda olur hem sıhhat olur. Allah nimetler vermiş. Her şeyin bir şifası var. Her şeyin bir şifadan made onun verdiği, vücuda, ruha verdiği faydalar var. Sırf yani vücut için değil, ruhaniyet için de mühimdir. Onun için dikkat edin. Yediğinize, içtiğinize, çoluk çocuğa ne yedirdiniz, ne yedirdiniz. Çocuğu da alıştırın küçüklüğünden her şey yesin diye. Şimdiki çocuklar şey gibi, Dört ayaklı mahlukat gibi onlar bütün vakit onlar, onlar bile bütün vakit saman koydun mu saman yiyorlar, arpa yiyorlar ama dışarıya çıkarttın mı onlar da otları, yaprakları falan daha fazla yemeye uğraşıyorlar, seviyorlar. Yani onlara bile Allah Azze ve Celle o şeyi ver, verdiğine göre insanoğlu daha mühimdir. Daha aklı başında onu alıştırmak lazım. Her şey yesinler. Şifa olsun diye, nur iman olsun diye niyet etsinler. Yerken de ellerini yıkayıp besmeleyle, şimdi çoğu insan el yıkama diye bir şey yok. Besmele zaten çoğu bilmez. Ondan sonra da hastalan, hastalıklar çoğaldı. Ne, ne çoğaldı diye soruyorlar. Allah yardım etsin. Yediğimiz şifa olsun, nur iman olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.